İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 15 Nisan Pazartesi günü fincanınızı açtım. Şöyle. Evet. Büyük büyük bir paralar girecek hanenizin içine. Yani kendiniz şaşırıp kalacaksınız. Bugünden itibaren artık her şeyi bekleyebilirsiniz. Her an bir değişim, büyük bir değişime uğrama olayınız olabilir. Birileriniz mesajlarınızı almışsınız artık. Yani burada bir telefon görüşmeleriniz olmuş. Yüreğinizde bir soğumalar olmuş. Yeni bir aşka yelken açacaksınız. Sabrınızla çok şeyleri kazanmış olacaksınız aslında. Bu kadar sabrettiniz. Ve sabrınızla çok şeyleri de kazanacaksınız. Pişmanlık mesajı geliyor. Varlığını hissettirmeye geliyorum diye açık iki tane cümle konuşacak karşınızdaki kişi. Orada bir oturmalar olacak artık. Sivri yüzlü bir kişi çıkmış burada. V şeklinde, gözleri birazcık iri, burnu çok büyük değil, ince burunlu, birazcık ince kaşları. Söz verip verip geri, geri çekilen birisi var iş konusunda size. Hallettim, hallediyorum. Tam 6 aydır bu sallantıda. Yani bu kişi sizin işinizi yapacak artık. Utanıyor da yapacağım, edeceğim demeye ama onun da bir başka bir kişiyle bağlantısı olacağı için bu iş bu kadar uzamış. Kısa kısa yollarınız var ama hep iki haneye gidip gidip geliyorsunuz sanki. Yani bir haneye gidiyorsunuz, bir başka haneye gidip geliyorsunuz. Yani bir ayağınız da başka bir yerde. Kapınızdan içeri sokmayacağınız kişiler de var. İkili oynayan dostlarınız ve arkadaşlarınız her kimse. Yani iyice soğumuşsunuz. Maskesi düşmüş birilerinin ikili oynayanlardan böyle baya baya işi olmadığı zaman sizi arıyor, işi olduğu zaman başka bir yerlere gidiyor. Yani böyle ikili oynayan birileri var. Onlardan birazcık uzaklaşacaksınız. Fransız balkonu gibi bir şey yaptıracaksınız siz. Yani çıkma bir balkon var burada.
Çıkma bir balkon yaptırıyorsunuz. Yani bir önemli bir tadilatlar da geçireceksiniz önünüzdeki zamanlarda. Önemli bir tadilatlar yaptıracaksınız ama mekanınıza ama evinize. Yandım Allah diye saçını elini böyle başına koymuş birisi var. Yani duyduklarına mı, gördüklerine mi ya da borçtan dolayı mı bir mektup mu geldi, bir şey mi oldu, elini saçında çıkmış. Çok geçmiş olsuna gelecek kişiler çok fazla hanenize. Bir hastanız var ya da ameliyat mı oldu, ne yaptı? Böyle bir geçmiş olsuna gelecek kişiler var. Büyük bir şey atlatmışsınız ama manevi destekler gene alamamışsınız beklediğiniz kişilerden. Para beklediğiniz hiçbir şekilde olmamış zaten. Manevi destek istemişsiniz ama onu bile çok görmüşler. Bakın bir deniz yolculuğunuz var. İki kişi gemiye binmişsiniz, sanki yola doğru ilerliyorsunuz. Yola gitmemek için şu an bir 15 gün daha kendinizi tutacaksınız. Gitmeniz gerekiyor ama yani kendinizi engelleyebilirsiniz. 15 gün daha bekleme gözüküyor. Durup durup size böyle bir sarılacak bir kişi var. Durup durup sarılacak, durup durup sarılacak, sizi şaşırtacak. Bir yüzük bakmaya giden bir erkek yüzü çıktı burada. İlk önce bakacak, belki de fotoğraf gönderecek bu nasıl diye. Yani bir sürpriz yapacak biri var burada. Böyle asılmış suratlar görmek artık hiç hoşunuza gitmiyor. Mutluluk da tek başına yaşanmıyor. Yani etrafınızdaki kişileri de artık mutlu görmek istiyorsunuz. Tek başınıza mutluluk olmuyor diye. Lükse düşkünlüğünden bıkmışsınız birinin. Bu hanenizdeki bir kişi mi, dışarıdan bir kişi mi? Ama normali değil. Bunun yaşantısı normal değil. Normalin üstü. Lüks yaşamasından bıkmışsınız. Yani siz normal yaşıyorsunuz ama o hep üstün kalite, marka, şu bu. Yani zorlayıcı bir şeyler var. Bunların üstesinden siz geleceksiniz. Yani bir nasihat vereceksiniz ona. Bugün olsa bugün hepsini bitirecek birisi var hanenizin içinde. Bugün koyun parayı, bir ev parasını bir günde bitirecek birisi var. Durdurtturamıyor kendini. Onda bir alışkanlık olabilir.
Çok büyük bir değişimlere uğrayacak bir bayan yüzü çıktı. Bir çantayla parayla gidiyor bir yere. Verecek ama bir değişime uğrayacak bu kişi. Sizin iyiliğiniz için içinde tutamayacak, içindekileri söyleyecek birisi var. Ben bunu gördüm diyecek. İster bana kız, ister kızma ama ben bunu gördüm. Bu kimdi, senin tanıdığın bir kişi miydi diye size bir şey soracaklar. Evet, cehennem gibi yerden kurtuluyorsunuz. Bu iş mi, ev mi, artık her yaşadıklarınız duygusal şeyler mi? Ama böyle önünüze sanki çiçekli bahçeye doğru, önünüze sanki kırmızı halılar yayılmış, bu tarafa doğru ilerliyorsunuz. Yaşantınızda çok büyük bir değişimler olacak. Bir şoktan sonra çok ağlamışsınız. Hani böyle bir kötü bir şey atlatırsınız, ayrılık yaşarsınız, hiç beklemediğiniz anda, beklediğiniz bir şey olsa zaten şok olmaz. O yüzden dolayı beklemediğiniz anda, beklemediğiniz bir şeyi gördüğünüz için bir şoka uğramışsınız, orada oturup çok ağlamışsınız. Ama geçici anlık bir şey olmuş. Devamı yok. Gözyaşlarınız kesilmiş. Kalıcı bir şok değil. Büyük bir fabrikaların olduğu bir yerde bir işe başlayacaksınız siz. Ama böyle birinin yanında ama kendiniz işi açacaksınız. Ama büyük bir fabrikalar, büyük bir alan gözüküyor. Büyük bir alana doğru ilerliyorsunuz. Şu önceden çok sevdiğiniz, hanenize kabul ettiğiniz birini artık sevmemeye başlamışsınız. Yani bu gelin adayı mı yönetmeye çalıştığı için mi? Yani artık o kadar da değil diyorsunuz yani. Daha nişan yok, söz yok, bir şey yok. Parmağında oynatma olaylarına birazcık çeki düzen versin diye birini ikaz edeceksiniz gibi. Sizin düşünce ve bazı şeylerinizde değişim gören bir kişi şaşırmış. Yani belki yıllar sonra gördü sizi. Düşünceleriniz, yaşantınız, bazı şeylerde şaşırmış birileri var. Şaşkınlıkla bakan birileri var size doğru. Geçim derdinden dolayı ben nasıl geçineceğim kaygısı var bir bayanda. Ayrılırsam, boşanırsam ben ne yaparım? Sigortam ödensin ya da bana bir nafaka ödensin diye bir çırpıntısı var.
Şöyle tabağınızda görün. Evet, böyle yığın yığın eşyalar çıkmış. Heyecanla bir bekleyiş var. Sığınacak bir liman arayan bir kişi var burada. Huzurum olsun, mutluluğum olsun, gerisi boş diye. Yani gelip geçici, her şey gelip geçici diye. Huzura çok önem veren birileri var burada. İki tane bayrak sallıyorsunuz elinizde. Çok kısa zamanda bazı şeyler yoluna girecek. Enerjiniz toparlanacak. Hayata bakış açınız değişecek. Peşinizi bırakmayan birileri var. Bundan bana fayda gelir diye. Eldivenler çıkmış. Bir kına gecesi gibi bir şey olabilir. Hem tepsi var, büyük bir tepsi, hem de eldivenler çıkmış. Çok çektirmiş bir erkek yüzü çıktı bir bayana. Eşi olabilir. Yaşatmadığı bir şey kalmamış sanki. Hep gözyaşı, hep hüzün. Sadece bu kişinin başka birilerine meyil ettiği için, başka kadınlara ve bile bile bunu söylediği için karşı taraf üzülmüş, bir gözyaşı dökmüş. Tavrınızı ilk baştan koyacaksınız. Neleri kabul edip neleri kabul edemeyeceğinizi belirteceksiniz. Çünkü burada sonradan olur, nasıl olursa olsun, kötü de olsa olsun, iyi de olsa olsun dediğiniz anda bu şeyleri, her şeyi kabullenmiş oluyorsunuz. Burada bin kere düşünüp şartlarınızı söyleyeceksiniz. Konuşarak, açık konuşmak sizin için çok çok iyi olacak. Ama aşırı dozda da kıskançlık iyi bir şey değil. Sanki bir paraşüt olmuş önünüzde. Yani havalara uçacak kadar çok sevineceksiniz. Ömrünüzden ömür götürmüş böyle. Bu eşiniz veya sevdiğiniz bir kişi değil. Sizi çok yormuş ve çok üzmüş birisi var. Yani çok çekmişsiniz. Ömrünüzden ömür gitmiş hem yanınızdaki kişinin hem sizden. Uğraştığınız çok şeyler var.
Tek tek borçlarını, geçmişe dair kalan borçlarını bilen ama ödeyemeyen bir kişi var. Tek tek kimsenin hakkı kalmasın diye ödemelere geçecek. Eline para geçtikçe gönderecek böyle bir paraları. Sanki hayatınıza bir sihirli değnek gelmiş, tamamen %90'ını değiştirecek çok güzel bir gelişmeler olacak hayatınızda. İçten içe, içten içe kendini yiyip bitiren birileri var burada. Siz yükseklere, zirveye doğru tırmanmaya devam ediyorsunuz. Ama birilerinin içi içini böyle kemiriyor. Niye biz ulaşamadık, niye yukarıda değiliz diye. Siz kimseyle kendinizi yarıştırmıyorsunuz zaten. Ama karşı tarafların iç dünyasını az çok biliyorsunuz. Gözü göz değil düşündüğünüz kişilerin. Çarpıya attığınız bir kişiler var. Şu anlık bir uzaklaşacaksınız. Evet, yüreğiniz yufka. Çok böyle kin beslemiyorsunuz. Ama 6 ay ara veriyorsunuz. Bir sene hiçbir şekilde bir görüşmeyi kesiyorsunuz. Tekrardan ayda yılda bir kere görüştüğünüz kişiler var. Çok eski bir şeyler elinizden çıkartacaksınız. Yıkıntılı döküntülü bir şeyler var burada. Harabe gibi böyle yıkılmış, yarısı yıkılmış, yarısı yıkılmamış böyle bir ev gibi ya da farklı bir yer gibi. Bunların hepsini satıp ya da yenileyeceksiniz. Hep her şeyi yenilik. Yenilemek için elinizden geleni yapacaksınız. Biri size bir anahtar uzatıyor. Ev tuttum diyecek, bir eşyalı bir evin anahtarını size verecek. Çok dikkatli davranıyorsunuz. Bir sessiz bir bekleyiş var. Dönüp dönüp de arkasına bakan birisi var burada. Gözü sizde hala ya da beğenme gözü. H harfi çıkmış. H harfini çok merak ediyorsunuz. Hakkari'nin H'si isminde, soy isminde. Yani bir ara onun şehrine ya da ilçesine gideceksiniz ama sadece belki kapısının önünden geçebilirsiniz, iş yerinin önünden geçebilirsiniz ama emin değilsiniz. Orada olup olmadığından ya da yaşayıp yaşamadığından emin değilsiniz.
Uzaktan böyle anne baba ya da oğlunuz kızınızı alıp bir yerlere getireceksiniz. Kendi yanınıza doğru. Ayrı kalamayan gençler var burada. Şehirleri ayrı şimdilik ama birbirlerini çok özlüyorlar. Yani birisinden biri gittiği zaman, uzaklaştığı zaman her iki tarafta gözünden yaş geliyor. Ters bir cevap aldığı zaman bir erkek uzaklaşıyor her şeyden, şehirden, ilçeden, bir arkadaşlarından mı, dostlarından mı? Yani birazcık uzaklaşmak daha iyi geliyor. Üst üste üst üste üstünüze bir şeyler bağlanacak sizin. Boynunuza şal mı, başörtü mü artık her neyse bu. Üstünüze bir şeyler sürekli kat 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 bir şeyleri bağlayacaklar. İçinde çok fazla pişmanlıklar olan biri var. Eskiye baktığı zaman çok aşırı bir pişmanlıklar var. İki yumruğunu da yukarı doğru kaldırmış birisi var burada. İş konusunda, parasal konuda çok fazla güçlenmeler olacak. Siz güçlü olduğunuz sürece eşiniz de sevdiğiniz de sizin yanınızda o şekilde duracak. Maddi ya da manevi. Siz güçlü olduğunuz sürece sizin eşiniz veya sevdiğiniz hep yanınızda kalacak. Özgüven yıkılması yaşamayın. Yapamam, edemem, ben onu başarısız olurum dediğiniz anda birazcık cesaretsiz yönünüzü göstermeyeceksiniz. Sanki böyle deniz kestanesi gibi bir şey çıkmış. Dikenli dikenli konuşan birileri var burada. Yani burada her şeyi böyle konuşuyor ama yineleyici konuşan birisi var. Heyecanla beklediğiniz bir şeylere ulaşacaksınız artık siz. İyi ki de evlenmişim, bununla evlenmişim diyeceksiniz. Pişmanlık duymayacağınız bir kişi var karşınızda. Hem ailesi iyi, hem tanınmış, tanınmış insanlar, hem maddiyatları iyi, hem de işi de çok iyi. İyi ki de bununla evlenmişim diyeceksiniz yanınızdaki kişiyle.
Siz yanınızdaki kişiden korkuyorsunuz. Bu oğlunuz mu, kızınız mı? Acaba yarın bir gün bununla geçmişteki ayrıldığım eşimle iletişime geçer mi diye korkularınız var. Görüştürmemek için de elinizden geleni yapacaksınız. Çünkü yaşadığınız olaylar çok farklı bir şeyler. Belki 15-20 yıldır siz de görmüyorsunuz, görüşmüyorsunuz. O da görüşme isteğinde bulunmuyor ama görüşmesini de istemiyorsunuz. Sanki hakkınızı helal etmem demişsiniz. Orada bir çizgiyi koymuşsunuz. Görüşmesini istemiyorsunuz. Çünkü maddi çok büyük bir zararlar verdiği gibi manevi büyük zararlar da vermiş size. Evet, çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.